Memleketini dert edinen herkes konuşacak. Konuşmak bu ülkede ne zamandır suç oldu? Ağzından çıkan her kelimeyle insanlar FETÖ terör örgütü sürecinde teker teker hapse atılırken sonrasında da ya biz buna nasıl aldandık? Böyle bir aldanma sürecine nasıl dahil olduk? Bir şey yokmuş ki, bunların hepsi haklıymış denmedi mi? Dendi. Şimdi konuşana yargı sopası. Adı iş dünyası. Yarın başka sivil toplum kuruluşları ya da başka kurum kuruluşlar ya da bireyler, sanatçılar, çocuklar, gençler. Böyle bir şey olabilir mi? Tweet at, yarın sabah gelsin evine, kapına dayansın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Akıl tutulması hangi çağdayız? Kimi korkutuyorsunuz? TÜSİAD konuşmuştur, konuşacak. Başkaları da konuşacak. Yani diğer iş dünyası kuruluşları Ekrem İmamoğlu'na yapılan bu yargı süreçleri, bu saldırı, bu taciz kendine yapılırsa mutlu mu olacak mesela? Mutlu olacak mı? Aa ne güzel, doğru yapıyorlar mı diyecek. Diğer kurum kuruluşlara sesleniyorum. Ekrem İmamoğlu'na yapılan, İstanbul'a yapılan bu yargı tacizi süreci o kurum kuruluşların içinde olan insanlara, kişilere sesleniyorum buradan. Ben yüzlerine bakarak sesleniyorum. Size yapılsa, ailenize yapılsa, kuruluşunuza yapılsa mutlu mu olacaksınız? Olmayacaksanız siz de ses çıkartmalısınız. Bugün ona yapılan yarın size yapılacaktır. Bu yargı düzeni süreci, bu bozuk düzen olduğu sürece herkes tehdit altındadır. Bu millet seksen altı milyon insanımız cesur olanı, mert olanı sever. Doğruluğa ve dürüstlüğe davet ediyorum herkesi. Söz söylemede de cesur olmaya davet ediyorum herkesi.